Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Bir Kur'an iklimi programında yine birlikteyiz ve Hucurat Suresi üzerinde sohbet ediyoruz ve Hucurat Suresinin en önemli ayeti kerimelerinden birisine geldik. Bu ayeti kerimeler özellikle erdemli bir İslam toplumunun, mükemmel bir İslam toplumunun bu şekilde erdemini, mükemmelliğini sürdürebilmesi için uyulması gereken ilkeleri ortaya koyuyordu. Ve öyle bir ayeti kerimeye geldik ki iyice dikkat ederseniz bugün ümmet içerisinde kanayan en büyük yaraya parmak basan, en büyük yaranın ilacı olan ayeti kerimeye geldik. Buyuruyor ki Rabbimiz Bismillahirrahmanirrahim. Ve in daifetani minel müminine gtetelû fe aslihu beynehuma. Müminlerden iki taife, iki grup eğer birbirleriyle savaşırlarsa, kıtale girişirlerse aralarını ıslah ediniz. Aralarını bulunuz fe aslihu beynehuma. Aralarını sulh ediniz, ıslah ediniz buyuruluyor. İyi düşünelim. Daha yani çok çok büyük bir alim olmaya gerek olmadan neler söylüyor bu ayeti kerime. Madde 1. Tekfir etmeye gerek yok. Birbirleriyle savaştıklarından dolayı demek ki evet yani illa savaşsınlar demiyoruz ama hemen bunlardan birini kafir saymayalım. Madem ki Müslüman o, öteki Müslümanla da savaşıyor, o halde bunun biri kafir. Yok. Demek ki Müslüman ola ola da bu hatayı işleyebilirmiş. Öyle değil mi? Bu ayeti kerimeden öncelikle bunu öğreniyoruz. Birbirleriyle savaşan iki grup Müslümanı bundan dolayı dinden çıktı, kafir oldu, zaten kafirdi gibi falan bu şekilde nitelemek yanlış. Madde 1. Biz buradan bunu öğreniyoruz. Rabbimiz bunun zıttını demiyor. Yani eğer İslam toplumu içerisinde iki grup birbirleriyle savaşıyorsa onlardan birisi mutlaka kafirdir, dinden çıkmıştır falan demiyor. Onun için biz de demeyelim. Biz de demeyelim. Bu çok önemli bir olay. Bugün yaşadığımız problemlerden birisi bu. Bir başka önemli bir olay nedir burada? Dikkat ediniz. Aziz ve muhterem izleyenlerim, burası çok önemlidir ha. İster küçük kavga olsun, ister büyük kavga olsun. Allahu Teala burada savaşan insanlara, birbirleriyle kavga eden gruplara seslenmiyor. Burası çok önemlidir. Onlara ey birbirleriyle dövüşenler durun, bırakın demiyor. Niye demiyor? Birçok hikmeti vardır.
Öfkeyle ayağa kalkan insanlara kolay kolay söz söylenmez. Burası çok önemli. Zaten onlar kavga ediyorlarsa, birbirleriyle savaşa tutuşmuşlarsa onların söz dinlemeleri kolay değildir ha. Mümkün değildir. Üstelik bir de Allahu Teala'ya itaat etmezlerse, öyle bir öfkeli anda, öyle öfkeli bir anda eğer yani Allahu Teala'nın emrine de itaat etmedikleri takdirde bu defa başka bir suç işlemiş. Belki Allah korusun asıl o zaman dinden çıkma ihtimalleri var, öyle değil mi? Onun için Allahu Teala kavga edenleri bırakıyor, diğer müminlere hitap ediyor. Diğer müminleri kendine muhatap alıyor ve buyuruyor ki şunların arasını düzeltin. Şunları ıslah eyleyin. Şunları susturun. Şunları durdurun. Bu görev üçüncü şahıslara, kavganın dışındaki şahıslara düşüyor. Bu altın bir kuraldır aziz ve muhterem kardeşlerim. Söylediğim gibi bunun birçok hikmeti vardır, birçok sebebi vardır. Onlara hitap etme işinin birçok sebebi vardır. Siz bile, belki ben bu misali daha önce de verdim, hatırlıyorum. Yani düşününüz. Çocuğunuzu kızdırdınız, kızdırdınız veya iki çocuğunuz birbiriyle kavga etti etti ve bunlara emrediyorsunuz. Yerine getirmiyor. Veyahut da çokça kızdırdığınız, öfkelendirdiğiniz bir çocuğa sanki hiçbir şey olmamış gibi haydi oğlum bana bir bardak su getir deseniz ne olacak? Getirir mi? Getirmediği takdirde de dikkat edin, burada aslında yani yanlış yapan sizsiniz. O çocuktan su istenmez artık. Bir sakinleşsin, dursun. O çocuktan su istenmez. O çocuğa emredilmez aslında. Öfke anında. Onun için kavga edenler, İslam'da kavgada hep ister küçük kavga olsun, ister büyük kavga olsun, bütün küslüklerde Allahu Teala o şahısları, yani birinci ve ikinci şahısları, birinci ve ikinci grupları hiç muhatap almıyor. Üçüncü gruba, yani bunların dışında duran kitleye yöneliyor. Ey müminler! Şu kavgayı durdurun. Bak, kavga edenlere söylemiyor. Neden? Fıtrata aykırıdır bu. Kolay kolay kavgayı bitirmezler. Zaten öfke onların gözünü bürümüş. Öfkeden gözleri bir şey görmüyor. Onun için emir dinlemezler bunlar kolay kolay. Emir dinlemezler. Öteki müminlere buyuruyor ki ıslah edin arasını. Derece derece. Bakın orada da derece gelecek. Yani hemen sadece sözle de değil. Birinci defa belki söz devreye girecek. Önce söz. Fe aslihu.
Beynehuma, aralarını ıslah eyleyin. Peki devam ediyor. Ve in daifetani minel müminine igtetelu fe aslihu beynehuma fe in begat ihdahuma alel uhra. O birbiriyle kavga eden iki taifeden, iki gruptan birisi azgınlık ediyorsa, üste çıkıyorsa, zalimlik ediyorsa, ötekine taşkınlık ediyorsa, iyi dikkat ediniz, birisi azmışsa, tuğyan etmişse, zulmediyorsa, ötekilere zarar veriyorsa, haksızsa, iyi dikkat edin, o zaman ıslah değil. Islah değil. Bizden istenen, Allahu Teala'nın üçüncü şahıslardan istediği nedir? Bunların arasını bulun değil. Nedir? Fekâtilüllezî tebgî hatta tefî'e ilâ emrillah. Onlar, o azgınlar var ya, ötekine karşı tuğyan eden, zulmeden, vurup kıran, güçlü, azgın olan grup var ya, onlara karşı savaşın diyor. Ötekilerden yana olun ve siz de onlara karşı savaşın diyor. Siz de kavgaya girin diyor. Dikkat edin. Der mi Allah? Der. Başka çaresi yoksa yalvarmakla, yakarmakla, sözle olmuyorsa ne olacak? Azgının karşısına dikileceksiniz. Tuğyan edenin, azgınlık edenin, öteki grubun üzerine hücum eden, ona zarar veren, onun canına, malına, her şeysine zarar açan haksız, azgın diyor. Fe in bagat, bağilik yapan, eşkıyalık yapan, onlara karşı savaşın buyuruyor Allahu Teala. Onların karşısına dikilin ta ki Allah'ın emrine, Allah'ın çizdiği çizgiye gelinceye kadar bu savaşınızı sürdürün diyor. İyi dikkat ediniz. Aziz ve muhterem müminler, izleyenlerim, burada Rabbimizin çizdiği fotoğrafı, sahneyi iyi anlayalım. Burada dikkat ederseniz iki grup mümin birbirleriyle savaşıyorlar, vuruşuyorlar, kavga ediyorlar. Büyük kavga, küçük kavga ve Allahu Teala bu ikinin dışındaki diğer topluluğa hitap ediyor. Burada özellikle İslam devletine falan karşı çıkma yok. Bu olay o değil. Burayı başka bir şeyle karıştırmayın. Müslümanların asıl gücü burada değil. Ama söylediğimiz gibi iki grup mümin birbiriyle çatışıyorsa, savaşıyorsa aralar ıslah edilecek. Hep söz üçüncü şahıslara düşüyor ve ıslah olmuyorlarsa o azgınlık edenen karşısına dikilin, savaşın, onlara karşı savaşın ta ki çizgiye, hizaya getirttirene kadar, haddini bildirinceye kadar. Ondan sonra Fe in begat ihdahuma alel uhra feqatilul lezi tebghi hatta tefiye ila emrillah. Fe in faet. Hizaya geldiler mi? Tamam dediler mi? Bıraktılar mı silahı? Ondan sonra dikkat edin. Ondan sonra haydi sen evine, haydi sen evine yok. Öyle demiyor Allahu Teala. Savaşı durdurdunuz mu? Kavgayı durdurdunuz mu? Azgınlara haddini bildirdiniz mi? O kavga edenlerden azgın tarafa, tuğyan eden tarafa haddini bildirdiniz mi? Allah'ın çizgisine getirdiniz mi? Fe in faet fe aslihu beynehuma bil adli ve eksedu. Adaletle ıslah edin bu defa. Araları fe aslihu beynehuma, aralarını ıslah edin yine. Fakat bil adili, adaletle ve eksedu ve dürüstlükle, adaletle, ikisi de aynı anlama geliyor. Yani burada devreye başka bir şeyler geliyor. Tamam, güzel. Allahu Teala'nın emri gereğince kavgayı bitirdiniz mi? Başka görev. Nedir? Gelin bakalım, oturun şöyle. Ne yaptınız? Ha, bak sen şuna şöyle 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 zarar verdin. Sen şunu yaraladın. Sen şunu öldürdün. Sen şunun malını mahvettin. Sen şunun gözlüğünün camını kırdın. Saatini kırdın. Arabasına şu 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 zararı verdin. Neyse. Bunları lütfen tazmin edin. Adaletle neyse bunun gereği bunları yerine getirin. Allah böyleleri sever diyor. İnnallâhe yuhibbul muksidîn. Allahu Teala adalet sahiplerini sever. Dikkat ederseniz epeyce tekrar ettim, belki başınızı ağrıtıyorum ama Allah adalet yapanları sever buyuruyor. Yani burada Allahu Teala'nın muhatap aldığı hep kimmiş? Hepsi üçüncü şahıslar. Kavga edenleri muhatap almıyor. Kavga eden, savaşanları muhatap almıyor. Onlar söz duymazlar. Onları itaat ettiremezsiniz ve adalet de beklenmez onlardan. Onlara deseniz ki hadi sizi size bırakıyoruz desek olur mu ya? O kavgayı başlattı, şöyleydi de böyleydi de o bana onu yapar. Onun için üçüncü şahıslara ihtiyaç var. Üçüncü şahıslara ihtiyaç var. Aziz ve muhterem kardeşlerim, onun için bugün bu ümmet içerisinde de ısrarla üçüncü şahıslara ihtiyaç var. Kirlenmemişlere, kavgaya girmemişlere, neme lazımcılara demiyoruz bak, dikkat edin. Zaten Allahu Teala baştan bunu reddediyor.
Bir defa görün, şahit olun. Bu ümmet içerisinde kanayan bir yara varsa, bu ümmet birbirine düşmüşse, bu ümmetin içerisinde insanlar birbirleriyle kavga ediyorsa, ne demek sizin tarafsız olmanız, ne demek sizin görmemezlikten gelmeniz olacak şey mi? Derhal ıslah eyleyin, derhal devreye girin, derhal araya girin, derhal ıslah edin, derhal müdahale edin, fiilen müdahale edin. Taraflardan söylediğim gibi zayıf olanın yanında yer alın, zalimin karşısına dikilin ve tazminat ödetin. Adaleti yerine getirin buyuruyor Allahu Teala. Ama hep üçüncü şahıslara. Onun için aziz ve muhterem kardeşlerim, bugün iç savaşlara, şunlara bunlara katılmayan asıl Müslümanlara gerçekten iş düşüyor. Suriye'de de, Irak'ta da her yerde, her yerde bu insanlara, bugün birbirleriyle çatışmayan Müslümanlara, çatışmaya girmeyen Müslümanlara aslında çok çok daha fazla mükellefiyetler düşüyor. Allahu Teala onlardan bekliyor. Niye? Ötekilerin efendim gözünü öfke bürümüş. Onlar kolay kolay duracak değiller. Onun için gözlerinde öfke olmayan, olayı biraz geriden seyreden, uzaktan seyreden, detayıyla gören, bilen Müslümanlara iş düşüyor. Onun için aziz ve muhterem kardeşler, buradan kendimize mükellefiyetler çıkarmalıyız. Yükümlülüklerimiz var. Mahallede yükümlülüklerimiz var. Ülkede, bölgede, şehirde ve özellikle yeryüzündeki diğer Müslümanlara karşı Allahu Teala bizden bekliyor. Kavga edenlerden beklemiyor inanınız. Şu kavga edenler daha ne zaman yorulacaksınız? Daha ne zaman silahları bırakacaksınız? Daha ne zaman birbirlerinizin camilerine bomba atmaktan vazgeçeceksiniz diye Allahu Teala onlardan beklemiyor. O yarattığı kulları bilir. Onlara bir şey emretmiyor. İnanınız bizlere bir şey emrediyor. Hep emir bizlere. Biz devreye girmeliyiz. Ve bunun için komiteler kurulmalı. Bunun için yani gerçekten ciddi bunu kendisine dert edinen Müslümanlar ortaya düşmelidir. Allahu Teala inanınız bizden soracak. Bazıları zannediyor ki kıyamet günü o bir tamam onlardan soracak ama üçüncü şahıslardan inanınız bu sureye göre, bu sure-i celileye göre Allahu Teala asıl işe karışmayanlardan soracak. Gelin bakalım. Evet, bu kadar insan birbirini öldürürken, birbirine zarar verirken bu kavgalar, bu gürültü, siz ne yapıyordunuz? Ben size böyle böyle ayetler indirmiştim. Devreye girecektiniz, ıslah edecektiniz, mazlumun yanında yer alacaktınız yerine göre, zalimin karşısına dikilecektiniz ve sonra adaletle emredecektiniz buyuruyor Allahu Teala.
İyi düşünmeliyiz ha. İnanınız ki en büyük yük, öyle kurtulduk zannetmeyin. Onlar birbirini öldürüyor şu bu. Biz kurtulduk zannetmeyin. İş bizim üzerimizde. Allahu Teala'nın tabir caizse gözü bizim üzerimizde. Bizden bekliyor. Her şeyi bizden bekliyor. Onlardan beklemiyor. Allahu Teala inşallah bu anlamda devreye giren ve müminler arasında güzel örnek olan, arasını ıslah eden kişilerden eylesin bizi. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim.